Yüz estetiği bireylerin kendine olan güvenini büyük ölçüde etkileyen bir faktörken, çene geriliği gibi yapısal sorunlar hem fiziksel görünümü hem de yüz hatlarının dengesini olumsuz yönde etkileyebilir. Peki çene geriliği nedir ve neden olur?
Çene geriliği özellikle alt çenemizin üst çenemize göre daha geri pozisyonda konumlanması durumudur. Burada genellikle çocukluk çağından itibaren genetik bir altyapıdan dolayı çene geriliği gelişimsel olarak gerçekleşmektedir. Çene geriliği eğer erken yaşlarda tespit edilmişse uygun aparatlar kullanılarak çenemiz daha ön pozisyona alınabilir. Eğer ki yaşımız gecikmişse, bu aparatlar kullanılamıyorsa diş dizilimi tel yöntemleriyle düzenlendikten sonra cerrahi işlemler yapılarak yine çene geriliği tedavi edilebilir. Eğer ki hastamız ileri yaşta ve cerrahi bir yöntem istemiyorsa bu durumlarda estetik problemi çözebilmek için dermal dolgu uygulamaları yapılabilir.
Çene geriliği yaşayan hastalarda düzenli uygulanan dermal dolgu uygulaması hem çene hattını düzeltmekte hem de yüzün genel görünümünü iyileştirmekte etkili bir çözüm sunabilir.
Dermal dolgu uygulamaları ortalama on iki on sekiz ay süreyle kalıcılık barındırmaktadır. Ancak bazı kişilerde daha hızlı, bazı kişilerde de daha geç erimeler gerçekleşebilir. Her uygulamada dermal dolgu uygulama ihtiyacı miktarı azalmaktadır ve belli bir tek süre tekrarlandıktan sonra artık bu uygulamaya ihtiyaç duymadan çenemiz aynı pozisyonda kalabilmektedir. Dermal dolgu uygulamalarından sonra özellikle ilk on iki saat su temasından uzak durmak lazım. Makyajdan uzak durmak gerekir. Özellikle ilk kırk sekiz saat ödemlerden kaçınabilmek için alkol kullanımından uzak durmak gerekir. Sert baskılardan, yoğun temaslardan uzak durmak gerekir. Daha orantılı yan profilden baktığımızda daha keskin bir hat elde edebilmekteyiz. Bu da estetik açıdan hastalarımızı oldukça mutlu etmektedir.